Hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size arabadan açılış yapıyorum. Bugün market alışverişine gidiyorum. Kayınvalidemi alacağım şimdi. Biz hep ay sonları onunla beraber gidiyoruz. O da aynı yere gittiği için hep beraber gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kayınvalidemi almaya geldim. Şimdi kapıda onu bekliyorum. Sizinle bir şeyler konuşmak istedim. Bu videomda iki alışveriş videosu olacak. Çünkü benim abimin gıda üzerine bir dükkanı var. Oradan da alışveriş yapıyorum. Hani orada olmayan şeyleri marketten gidip alıyorum. Akşam üzeri gibi eşimin işi bitince de onu almaya gideceğiz. Oradan da çekeceğim. Şimdi kayınvalidemi bekliyorum. Merhaba arkadaşlar. Anne.
Ne? Merhaba.
<laughs> Alışverişe geldik biz şimdi. Anne, ne alıyorsun?
Mezelik alıyorum.
<laughs> Gösteririz yaptığında arkadaşlara.
Ha, güzel olur, evet.
Arkadaşlar, sebze reyonunda böyle poşetlemeler yapılıyordu. Şu an kendimiz seçiyoruz. Kaldırmışlar sanırım onu. Bir tane mantar aldım arkadaşlar. Hayır anne, çilek yok. Mantarın fiyatı 5.95. Bir tane tavuk. Şöyle kıyma kuşbaşı aldım arkadaşlar. Yumurta aldım. Şöyle bir tane kaşar. Sana da mı alayım anne? Şöyle bir tane kebirin tereyağısı. Evet arkadaşlar, şöyle gene poğaçalar için peynir aldım. Bunların size fiyatlarını söylemedim ama bunun fiyatı 8.75'miş. Neler alıyorsunuz? Gene tatlılar alıyorsun anne.
Neler almıyorum ki, çöktüm.
Al.
<laughs>
Altın bileklerin ürünleri gene buldum burayı arkadaşlar. Çok bir şey kalmamış artık. Azalmış yani. Burası daha fazlaydı aslında. Böyle. Alışverişe devam edelim arkadaşlar. Anne, alışverişin sonuna geldik.
Evet, döküldüm.
<laughs> Haydi çıkalım. Biz çıktık, şimdi arabaya doğru gidiyoruz. <laughs> Anne.
Şuradan mı çıksak acaba?
Anne, araba geride kalmadı mı?
Sigara molası veriyoruz gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet, alışveriş bitti.
Çok yorulduk, çok.
<laughs> Biz şimdi eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Şimdi size neler aldığımı göstereceğim. Böyle 20 adet şişman yumurtadan aldım. Böyle tatlılar falan yapmak için gerekli oluyor. Normalde yemeklere falan kullanmıyorum. Oğluşum. <laughs> Böyle bir tane margarin aldım. Ondan sonra bir tane Sütaş'ın kaşarını aldım. Genelde hep bunu kullanıyoruz. Bir tane oğlum böyle normal beyaz peynir sevmiyor. Ona çeçil peyniri aldım. Bir tane Kebir'in tereyağısını aldım. Biz bunu çok beğeniyoruz. Tuzlu oluyor. Yemeklerde falan genelde hep bunu kullanıyorum. Gene oğluma yeşil zeytin aldım. Bir tane Cumhuriyet sucuk aldık. Şöyle. Bir tane gene arada oğlum böyle sandviç falan yemeyi seviyor. Pınar'ın salamını aldım. Bir tane gene Pınar'ın sosisini aldım. Bir tane mantar aldım. <laughs> Bir tane Nutella'nın çikolatasını aldım. Torku'nun fındık ezmesini aldım. Bu yine Sütaş'ın beyaz peyniri. Poğaçalar falan bunda çok lezzetli oluyor. Herkes poğaçalarımı yediğinde ne peyniri koyuyorsun içine diye soruyorlar. Tavsiye ederim sizlere de. Çok güzel oluyor bu peynirle. Bunu aldım. Bir tane şöyle Ulus turşu, çubuk turşusu kornişon, ondan aldım. Geçen ay da almıştım. Çok beğendim bunu. Gene aldım. Böyle Heinz'ın ketçabını aldım. İki tane gene oğluma kefir aldım. Bir tane bize şöyle tulum peyniri aldım. Bir de kemiksiz but. Hep bunu alıyorum her zaman. Hem derisiz oluyor, hem de böyle kemiği falan olmuyor. Daha rahat oluyor yerken. Bir de şöyle biraz kuşbaşı aldım. Kuşbaşılık doğranılması gerekiyor aslında. Biraz da kıyma aldım arkadaşlar. Şimdiki alışverişim bu kadar. Akşam abimin dükkanına gittiğimizde oradan da alacağım. Aldıklarımı sizinle gene paylaşırım. Evet arkadaşlar, bu sabahki alışverişim bu kadar. Toplamda 420 TL tuttu burası. Akşam sizinle tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi abimin dükkanına geldim. Abimle ablamın dükkanı karşılıklı olduğu için önce bir annemleri görmeye geldim. Sizleri de tanıştırmak istiyorum.
Annem Faize.
Merhaba arkadaşlar, kızımın kanalına hoş geldiniz.
Yeğenim Buse.
Merhaba arkadaşlar.
Yengem Hava.
Merhaba arkadaşlar.
Abim Ferhat.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, ablam Gülcan.
Merhaba arkadaşlar. Kardeşimin kanalına hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Bugün beni ziyarete geldi.
Evet.
Çok mutlu oldum.
Evet arkadaşlar, abimin dükkanına geldim. Alışverişime başlıyorum. Şuradan bir süt alıyorum. Bir tane tavuk bulyon. Evet arkadaşlar, bir tane erişte alıyorum. Pirinç. Bir tane çay. Bir tane Hindistan cevizi. Düşürdüm herhalde. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Abimin dükkanından da alışverişlerimizi yaptık. Çok çekmek istemedim sizleri sıkmamak için. Eve gelince gösteririm diye düşündüm. Şimdi neler aldığımızı sizlere göstereceğim. Bir tane kola aldık. Bir tane el bulaşık deterjanı aldık. Domestos vazgeçilmezim. Bir tane sıvı yağ aldım. Biraz evde vardı. Filiz çay. Bundan da vazgeçemiyoruz. Şöyle dörtlü buzdolabı poşeti aldım. Oğluma ara sıra yemesi için Nesquik aldım. Şöyle peçete. Oğlum alerjik olduğu için <laughs> polenlerden çok rahatsız oluyor. Onun için bir tane peçete aldık. Şöyle erişte aldım arkadaşlar. Şöyle bir adet Damla'nın pirincini aldım. Baldo pirinç. Bir adet şehriye aldım. Bu da Oba markasının. Sonra şöyle altılı Beypazarı'nın sodasını aldık. Şöyle çakmakları doldurmak için bir tane gaz aldım. Tadımın tuzlu çekirdeği. Bir tane süt aldım. Sonra biraz cips aldık. Şöyle. Eşimin Nescafe Gold kahvesi. Bir tane irmik. Bir tane Türk kahvesi. Şöyle iki tane Torku'nun küp şekeri.
Oğlumla eşimin çok sevdiği goflet. <laughs> Şöyle Akfa'nın domates salçası. Bir tane ıhlamur sallama çay aldım. Oğluma sabahları kahvaltıda içiriyorum. Bir tane Lipton'un sallama çayını aldım arkadaşlar. Bir tane kaya tuzu aldım. Bunu yaprak bastım ben. Yapraklı salamura yaptığım için suyu azalıyor, çekiyor bilirsiniz. Onun için aldım bunu. Şöyle 2 paket Hindistan cevizi aldım. Böyle bir adet tavuk bulyon aldım. Oğluma gene kaju, badem, tadım markasının. Sonra bir tane Dove sabun. Arada böyle yemek için çizi aldık arkadaşlar. 3 adet. 2 tane gong aldık. Yine arada böyle çayın yanında falan yemek için hoşbeşin gofretlerinden aldık. Krakerler. Böyle kraker. Yine bir gofret. Bir tane bisküvi. Sonra biraz da çikolata. Arada bizler de yiyoruz. Şimdi bu alışverişim 375 TL tuttu arkadaşlar. Dediğim gibi biz böyle iki part halinde alışverişimizi yapıyoruz. Gündüz kayınvalidemle gidiyoruz, mutfak alışverişimizi yapıyoruz bir kısmını. Ben yapıyorum bir kısmını kendi evimizde. Bir kısmını da abimden alabileceklerimi de böyle iki liste yapıyorum. Onları da gidip akşamüstü abimden alıyoruz. Gerçi 3 aydır ben pandemiden dolayı oğlum dışarı çıkamıyordu. Ben gidemiyordum. Yerlerini unutmuşum hatta. Eşim gidiyordu, alıyordu abimden. Böyle arkadaşlar bizim aylık mutfak alışverişimiz bu şekilde oluyor. Bazı malzemeler almadım. Her ay siz de o şekilde oluyor musunuz bilmiyorum. Her ay her malzeme alınmıyor. Mesela ben geçen ay deterjanlarımı fazla aldığım için, böyle 5'er kiloluk aldığım için bu ay onlardan almadım. Sütüm gene evde olduğu için bir tane aldım. Domestos her ay bir tane mutlaka alıyorum. Öyle yani her ay her şeyden almıyoruz. Tükendikçe bittikçe alıyoruz. Bugün size kendi ailemi de tanıttım arkadaşlar. Benim ablamın ve annemin kuaför dükkanı var. Abimin gıda üzerine market dükkanı var. Karşılıklı onların dükkanları da. Bugün de bu videomda arada ailemi de tanıtmak istedim size. Bu şekilde arkadaşlar, İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.